yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Düşmanlar yurdumuzu paylaşmak istiyordu. Atatürk Samsun'dan başlayarak mücadele ruhunu önce Amasya'ya, Erzurum'a, Sivas'a ve oradan da yurdun dört bir yanına duyurdu.
Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisanlar'da pırıl pırıl saydam kanatlı kelebek olur. Teşekkürler Atatürk, teşekkürler Atatürk.
Tugay abi, Altay maçımız var. Bayraklar asıldı mı?
Maviliklere süreceğiz. Güzel
Merhaba Yaz Hocam, nasılsınız? İyiyim ben de. Bugün ne kadar güzel bir gün değil mi? Evet. Bizim şimdi maillerimiz var milli takımla ilgili cep harçlıkları için. Dün geç saatte geldiği için nakit ödememiz gerekti.
Evet.
Bununla ilgili ne yapabiliriz?
Ödeyebilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim. Evet. Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Yani çocuklarımızın parası, yollar açık olsun.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın.
Şimdi e, sakatlıktan yeni çıkan arkadaşlarımız şeyleri kadroya biz de girebilir miyiz? Esame yazabilir miyiz onları?
Yazın ama hocam oynatmam.
Oynatmayacağız ama kulübede dursunlar.
Göreceğiz güneşli günler.